Saçlarınızın sağlığını iyileştirmenin ve doğal parlaklığını geri kazandırmanın yollarını arıyorsanız doğru yerdesiniz. Bugün sizlere saçlarınızda fark yaratabilecek dört süper besini tanıtacağız. Her biri inanılmaz faydalar sunarken, listedeki son madde, saç uzatma konusunda oyunu gerçekten değiştirecek olan maddedir. Hadi bakalım, başlayalım. Birinci bambu filizleri, saç sağlığının gizli kahramanı bambu filizlerinin daha sağlıklı saçlara kavuşmanızda güçlü bir müttefik olabileceğini öğrenince şaşırabilirsiniz. Muhtemelen, bambu mu? Yenilebilir mi diye düşünüyorsunuz. Evet. Bambu filizleri farklı biçimlerde gelir, konserve veya taze ve saçınız için harika olan besinlerle doludur. Bambu filizlerini diğerlerinden ayıran en önemli özellik yüksek silika içeriğidir. Silika, saçınızı oluşturan proteinlerin oluşumu için gereklidir, saçınıza güç ve esneklik kazandırır. Saçlarınız bu sayede daha az kırılgan ve daha az hassas olacaktır. Ancak faydaları bununla sınırlı değil, silika cildiniz için de faydalıdır. Çünkü kırışıklıkların görünümünü azaltmaya yardımcı olur, hatta eklemlerinize ve kemiklerinize bile iyi gelir. Saçlarınızı içeriden dışarıya beslemek istiyorsanız bambu filizleri harika bir seçimdir. İkinci vahşi somon, omega üç ve D vitamini açısından zengindir. Sırada besinsel faydalarıyla bilinen bir yiyecek var, yabani somon. Protein, omega üç yağ asitleri ve vitaminler açısından zengin, somon sadece lezzetli değil, aynı zamanda saçlarınız için de süper bir besindir. Vahşi somonu bu kadar etkili kılan şey, yüksek oranda omega üç yağ asitleri içermesidir. Saç derinizi beslemeye ve sağlıklı saç büyümesini desteklemeye yardımcı olur. Ama hepsi bu kadar değil, bu balık aynı zamanda D üç vitamini açısından da zengin. D vitamini, uykuda olan saç köklerini uyararak ve büyümelerini hızlandırarak saç sağlığında önemli bir rol oynar. Saç dökülmesi sorunu yaşayanlar için D vitamini alımını artırmak, hayatı değiştirecek bir adım olabilir. Yani eğer gerçekten saç yoğunluğunuzu artırmak ve saç dökülmesini önlemek istiyorsanız, beslenmenize yabani somonu eklemeyi unutmayın. Üçüncü yumurta sarısı, saç uzaması için biyotin ve yağda çözünen besinler. Yumurta sarısı çoğu zaman göz ardı edilir, ancak saç sağlığı için gerçek bir güç kaynağıdır. Biyotin açısından zengin olan yumurta sarısı, vücudunuzun saçınızı oluşturan protein olan keratin üretmesine yardımcı olur. Yeterli miktarda biyotin olmadığında, vücudunuz bu temel proteini üretmekte zorluk çeker ve saçlarınız zayıf ve kırılgan hale gelir.
Yumurta sarısı ayrıca saç büyümesini desteklemek ve saç yapısını iyileştirmek için gerekli olan yağda çözünen besinleri de içerir. Ayrıca sağlıklı saçlar için gerekli olan hormonların üretimi için gerekli olan kolesterol açısından da zengindirler. Evet, kolesterol önemlidir. Saç sağlığına katkıda bulunan hormonların düzenlenmesine yardımcı olur. Ayrıca yumurta sarısı, saç derisi sağlığını destekleyen ve saç büyümesinin temelini oluşturan kükürt içerir. Saçlarınızın güçlü ve parlak kalmasını istiyorsanız yumurta sarısını ihmal etmeyin. Ve tabii ki yumurta sarısı sağlıklı saçlar için olmazsa olmaz bir besin olan D vitaminini de içerir. Dördüncü otla beslenmiş sığır ciğeri, saç uzaması için en iyi süper besin. Şimdi saç sağlığınız için yiyebileceğiniz en güçlü besinden bahsedelim, otla beslenmiş sığır ciğeri. İster dana ciğeri, ister kuzu ciğeri veya başka bir çeşit olsun, ciğer besin değeri en yüksek olan besindir. Eğer karaciğer hayranı değilseniz, onu her zaman kapsül formunda bulabilirsiniz. Veya soğanla birlikte pişirerek hem lezzetli hem de besleyici bir yemek elde edebilirsiniz. Karaciğer, saç derisine oksijen taşınmasında önemli bir rol oynayan demir açısından zengindir. Saç dökülmesinin en yaygın nedenlerinden birinin demir eksikliği olduğunu biliyor muydunuz? Demir, iyi kan dolaşımının korunmasına yardımcı olur, saç köklerine oksijen sağlayarak saç büyümesini teşvik eder. Ama hepsi bu kadar değil, karaciğer aynı zamanda bakır açısından da zengindir. Kırmızı kan hücrelerinde demirin düzgün çalışması için gerekli bir element. Bakır eksikliğiniz varsa demiriniz etkili olmayacak ve bu da saç sorunlarına yol açacaktır. Ama hepsi bu kadar değil. Karaciğer, D H T'yi önlemeye yardımcı olan çinko açısından zengindir. Saç dökülmesine katkıda bulunabilen daha güçlü bir testosteron formu. Çinko ayrıca saç protein sentezinde de önemli bir rol oynar. Böylece saçların uzaması ve güçlenmesi sağlanır. Karaciğer demir, bakır ve çinkonun yanı sıra diğer temel besin maddelerinin de zenginliğidir. Erken beyazlamayı önlemeye yardımcı olan folat ve B on iki vitamini de dahil. Ayrıca A vitaminini, özellikle retinol formunu da unutmayalım. D vitamininin düzgün çalışması için çok önemlidir. Bu besinler birlikte sebum üretimini destekler, saçınızı sağlıklı tutan ve kurumasını engelleyen doğal yağ. Karaciğerde ayrıca biyotin de bulunur. Saç telini güçlendirmek ve saç kalınlığını artırmak için gerekli bir besin maddesi olduğunu daha önce belirtmiştim.
Otla beslenen hayvanların karaciğerinden elde edilen biotini tüketmek, takviye almaktan çok daha etkilidir. Son zamanlarda antibiyotik kullandıysanız ve saçınızın kalitesinde bir düşüş fark ettiyseniz, gücünüzü ve canlılığınızı geri kazanmak için otla beslenmiş karaciğer tüketiminizi artırmanın zamanı gelmiş olabilir. Sonuç, saçınızı içeriden besleyin. Saçlarınızın sağlığını iyileştirmek konusunda ciddiyseniz, bu dört süper besin sizin en iyi müttefikiniz. Bambu filizleri, yabani somon, yumurta sarısı ve otla beslenmiş hayvanların karaciğeri, hepsi eşsiz ve güçlü besinler sunar. Daha kalın, daha güçlü ve daha parlak saçlara kavuşmanıza yardımcı olabilir. Bu besinleri beslenmenize dahil ederek saçınıza harika bir formda olması için ihtiyaç duyduğu besinleri sağlamış olursunuz. Unutmayın, saç sağlığı içeriden dışarıya doğru başlar. Bir dahaki sefere yemeklerinizi planlarken sadece saçınıza değil, genel sağlığınıza da iyi gelecek bu süper besinleri tüketmeyi düşünün. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonrakinde görüşmek üzere.